Merhaba arkadaşlar. 3 muhteşem soru serimizin oran ve orantı konusuna geçelim. Şöyle bir sorumuz var. Burada bir ikili orantı var değil mi? Buradan değer vermiş ve toplamları da 3 değişken var. 370 buradan C eksi B istemiş. Şimdi böyle sorularda hani hatırlar mısınız? Hani A bölü B eşittir C bölü D eşittir 3 olsaydı. Bakın burada B'yi aynı vermiş. Onu karıştıracağız birazdan değil mi? <laughs> Peki bu da ne yapardı? İşte A bölü B eşittir 3. Buradan da C bölü D eşittir 3 yazılabilirdi. Bu aynı mantığı burada kullanmak istiyorum. Yani şöyle yapıyoruz. İşte A bölü B eşittir 3 bölü 4'tür. Aynı zamanda B bölü C de 3 bölü 4'tür. Bunlarda ne yapardık? Bakın B'ler ortak ama 4 var, 3 var. Bunları aynı yapmaya çalışıyoruz. 4 ve 3'ün ekokuna gidiyoruz veya ortak en küçük katı nedir bunlar? 12'dir. O zaman 12 yapmak için bunu 3 ile, bunu da 3 ile çarpıyoruz. Pay ve paydayı. Bu da bunu 12 yapmak için de bunu 4 ile, bunu 4 ile çarpıyoruz. ÖSYM biliyorsunuz çarpma işlemi nokta kullanıyor. Bakın ne oldu? 9 bölü 12 oldu. Buradan da 12 bölü 16 oldu. Bundan sonra ne yapıyorduk? İşte A'yı 9K, B'yi 12K, C'yi de 16K şeklinde yazabiliyorduk. Ve toplamları da 370'miş. Buradan arkadaşlar yerine koyalım. A 9K idi. B'miz 12K idi. C'miz de 16K eşittir 370 ise toplarsak ne yapar? 21 37K yaptı. 37K eşittir 370 ise 37'ye bölersek 370'i K'yı 10 olarak buluruz. K'yı 10 bulduysak eğer yerine koyalım. A'mız kaç yapar? 9 çarpı 10'dan 90. O zaman B'miz ne yapar? 12 çarpı 10'dan 120. C'miz ne yapar? 16 çarpı 10'dan da 160 yapar. Bizden C eksi B istemiş. Yerine koyalım. C'miz 160'tı. B'miz de 120 idi. Eğer çıkarırsak 40'ı buluruz. Yani Bursa deriz doğru cevap. Diğer soruya geçelim. Bu da TR-YÖS'teki çıkan soruya çok benzer bir soru. Şimdi evet biraz bazı arkadaşlar bu tür soruları karıştırabiliyor. Şimdi bunlarda yine şöyle ünlem koyuyorum. Yani şöyle bir yöntem var. Hani burada yapacağız diye söylemiyorum. Aklınızda olsun diye söylüyorum. Bakın y burada ortak payda. Bazı sorularda x bölü y artı z bölü y O da eşittir 2. Bakın burada x ortak payda. O zaman burası z bölü x eksi y bölü x 7 yazılabilir. Ha, buradan yapacağız diye söylemedim bunu. Yani böyle bir yöntem de mantık aklımızda olsun. Bazen böyle yaptığım zaman çok kolay çıkıyor soru. Ha, burada uygun değil tabii. Şimdi devam edelim. Burada ne yaparız? Evet, içler dışlar çarpımı yapacağız. Başka çare gözükmüyor. O zaman x artı z 2y yazılabilir. Buradan da z eksi y eşittir 7x yazılabilir. Şimdi 3 bilinmeyen var, 2 denklem var. Ne yaparız genelde bunları? 2 bilinmeyeni 2 denkleme indirgeriz ki çözebilelim. Bakın burada z var, z var. Hadi şurasını eksiyle çarpalım. O zaman ne yapar burası? Eksi z artı y yapar. Direkt yazıyorum veya isterseniz yazayım. Bazı arkadaşlar göremiyor. O yüzden yazıyorum. Evet, eksiyle çarparsak bakın eksi z eksi y eşittir eksi 7x oldu. Buradan taraf tarafa toplarsak bakın z'ler götürdü. Artı eksi. X eksi y kaldı. Burada da 2y eksi 7x kaldı. 7x'i bu tarafa atıyoruz arkadaşlar. X artı 7x eşittir 2y. Bu da buraya artı geçer. Değil mi? Bakalım ne oldu? Bu durumda 8x eşittir 3y yapar mı? Hata yaptık değil mi arkadaşlar? Şurada bir eksiyle çarparken şurası artı olacaktı değil mi? O zaman buraya eksi geçer. Tekrar devam edelim. Evet. Eksi hem bunu hem bunu hem bununla çarpacağız. Şurada nasıl oldu? Eksi 7x buraya geçti. Artı 7x oldu. Y buraya geçti. Eksi y oldu. Tamam. 8x eşittir y olur. Bu gibi sorularda arkadaşlar ne yapıyorduk? Evet. Şunun önünde aslında değil mi? Şöyle gizli bir 1 var derdik. O zaman x 1'e eşit olurdu. Daha sonra 1K. Artık burada oran orantı oldu mu hep K mantığını kullanıyoruz. Y'miz ne yapardı değil mi? O buna, o buna eşitlenirdi. O zaman y'yi de 8K yazabilirdik. Şimdi x tamam K cinsinden, y K cinsinden ama bize bir tane daha bir şey gerekiyor. Ne gerekiyor? Z gerekiyor. Onu da isterseniz şuradan yapalım. Hani bu denklem biraz karıştı. Şuradan yapalım. X artı Z.
eşittir 2y ise buradan z'miz ne yapardı? 2y eksi x olurdu. Buna göre de arkadaşlar 2 çarpı 8 ne yapar? 16k yapar. Eksi x de 1k idi. 16k eksi k da buradan z'yi de 15k yazabiliriz. Bakın hepsini şu an k cinsinden bulduk. Burada ne var? Bir oran var. Bunları direkt k cinsinden yazabilirsiniz. Çünkü burada k'yı 1 alıp da yapabilirsiniz arkadaşlar. O da olur. Yani burada birinci yol diyelim. Bundan sonra birinci yol k eşittir 1 ama tabi burada k hani bu sayıların artı eksi pozitif negatif olduğu verilmemiş. Bu da bir yoldur. Doğru yapılabilir ama ikinci yol, ben şunu tercih ederim burada. Çünkü k hakkında bilgimiz yok ya. Peki x yerine 1k, yani k koyuyorum. Y, bakın burası oran. Bu da k. Bu da k varsa birini götürür. Eksi 2y. Yani eksi 2 çarpı 8k artı 3z. 3 çarpı 15k bölü x neydi? O da k'ydı. Peki buradan arkadaşlar ne yaparız? Bakın buradan k eksi 16k artı 45k bölü k yapar. Buradan da ne çıkar o zaman? Şuradan yapalım. Evet. 10 buradan 10, eksi 15 kaldı. 45'ten 15 çıkarırsak ne yapar? 30 yapar. KK ne yapar? Yazayım arkadaşlar. 30K bakın bölü K yaptı. K'la birini götürdü. Kaç kaldı? 30 kaldı. Doğru cevap Edirne deriz burada. Üçüncü sorumuza geçelim. Baktığımız zaman şurada bir bu ÖSYM'nin çok kullandığı bir notasyon. Yani x büyük sıfırdır aslında. Hani ben küçük birisinden büyüksem o küçük olan birisi benden küçüktür. Hani vardır ya. Eğer 0 x'ten küçükse x büyük sıfırdır. Yani aslında bu ifade x virgül y virgül z elemandır. Hani r artı veya pozitif diyelim sayılardır. X, y, z. Sıfır olmaz tabi. Sıfırdan büyük olacak. Peki bu TR-YÖS, ÖSYM'nin TR-YÖS içinde kullanacağı bir gösterim olabilir. Daha önce kullanmış çünkü TR-YÖS YÖS sınavlarında. Şimdi soruya baktığımız zaman arkadaşlar, evet biraz farklı bir soru gibi geliyor. Biraz hakikaten de biraz hafif zor bir soru. Şimdi ne yaparız bu soruda? Şimdi bakın şunlar artılı eksili, bu çarpımlı.
Burada hemen bir K mantığına gidebiliriz arkadaşlar. Ne dersiniz? Gidelim mi? Bir K mantığına gidelim. Yani şöyle diyoruz. 2x. Zaten soruların %90'ı K mantığıyla çözülüyor arkadaşlar. Oran orantı derken aklımıza hemen ne gelir? K mantığı gelir. Bu bir üçlü orantı. 1, 2, 3 var. X eksi y bölü 7'ye K dersek arkadaşlar. Şimdi şurada hani daha önce yaptık bir soruda. Bu 2x artı y bölü 20 eşittir k'dır. X çarpı y bölü 72 k'dır. X eksi y bölü 7 k'dır arkadaşlar. Bu da aslında değil mi? Şu vardır. 2x artı y bölü 20. Bu k'dır. X çarpı y bölü 72. Bu da k'dır. Ve üçüncü işlem x eksi y bölü 7. Bu da k'dır. Buradan çarpalım arkadaşlar. Ne geliyor? 2x artı y eşittir 20k geldi. Şunu alacağım önce. Çünkü burası çarpma olunca biraz bizi zorlayabilir orası. Onu en sona bırakalım. Veya bunu yazalım arkadaşlar buraya. X çarpı y nedir? 72k. O şöyle elimizde bulunsun. Şu artı eksi ya, o yüzden bunları alıyorum. Buradan bakın ne geldi? X eksi y eşittir 7k gelir mi arkadaşlar? Daha önce yaptığımız gibi bu da y'lere götürelim ve x'ler kalsın. Direkt toplayabilirsin. Kolay olsun. Kolay verilmiş. 2x, x daha ne yapar? 3x yapar. Buradan da 27k gelir. O zaman arkadaşlar buradan x'imiz ne yapar? 3'e bölersek x eşittir 9k'ymış. X eşittir 9k ise şunu yere koyalım. Hani x eksi y eşittir 7k denklemi. Yani ister burada ister burada fark etmez. En kolay denklem hangisi onu kullanmak lazım. Bize y lazım. O zaman ne yapar? Buradan x 9, x yerine koyalım. 9k değil mi? Eksi y 7k ise y buraya, bu buraya geçerse ne yapar arkadaşlar? Y'miz de 2k yapar. Evet, bunları bulduk gibi. Şimdi ama buradan işte gidemiyoruz daha. O zaman bir bilgi daha lazım bize. İşte bu da verilmiş. Bakın x çarpı y. Yerine koyalım mı şunları? Bakın x 9k idi. 9k çarpı 2k eşitmiş normalde. Ne olması gerekiyor? 72k olacak. Değil mi? Arkadaşlar o da ne yapar? 18k kare yapar. 18k kare eşittir 72k yapar. Şu k'ya bölerim, k'ya bölerim. Ne kalır buradan da? 18k eşittir 72. 18'i aşağı alırsak ne yapar? K eşittir 72 bölü 18. Buradan da 4'ü buluruz. Demek K kaçmış arkadaşlar? 4'müş.
K 4 ise bize ne soruyor arkadaşlar? X eksi 2y. Şimdi x eksi 2y soruya buraya gelelim mi? Şuraya geçelim. X kaçtı? İsterseniz direkt K'yı bulup da yapabilirsiniz veya şimdi K ile bunları çarparsak ya sayı çok büyüyor. O yüzden buradan K'lı gidip de daha sonra K'yı koymak daha kolaydır arkadaşlar. Hani şöyle diyorum, birinci yol. Hani x 9K'ydı ya veya K yerine koyarsak ne yapar? 9 çarpı. Bakın sayı çok büyüdü, 36. Y'miz ne yapar? 2K'ydı. K'da 4'tü, 8 yapar. Hani 36 ve 8'i koyabilirsiniz veya direkt orası oran ya bakın arkadaşlar. Oran oldu mu hemen K'yı koymak daha güzeldir. Bakalım deneyelim mesela. Bu, hani önce değer koyalım isterseniz. Değer koyalım. X kaçmış? 36. Eksi Y kaçtı? 8'di. O zaman 2 çarpı 8 bölü X kaçtı? 36. Eksi 4 çarpı 8. Bu da çok da bir rakamlar çok büyük değil gerçi ama. Bu da ne yapar? 36 eksi 18, pardon 16. Bu da 36 eksi 12 mi yapar? Evet, buradan kaç kaldı? 32 yaptı pardon. Evet, burada 36 eksi 16 20 kaldı. Buradan da 36 eksi 32 4 kaldı. 20 bölü 4 ne yapar arkadaşlar? 5 yapar. Bunu direkt K'lı koysak bakın ne olurdu? Bu da bir aklınızda olsun diye söylüyorum. X 9K değil mi? Bakın eksi. Gerçi çok da bir şey fark edecek mi? Y kaçtı arkadaşlar? Aslında onları şöyle bir işaretlemek lazım değil mi? Şöyle karışmasın diye bir taraf Z, Z yok değil mi burada? K da 4. Onu da şöyle işaretleyelim de. 9K eksi 2 çarpı 2K bölü X 9K'ydı. 9 eksi 4 çarpı 2K. Tabi aslında direkt yazdığımda daha kolay yapılır da. Bakın buradan ne kaldı? 5K kaldı. Buradan ne kaldı? K kaldı. K'lar birini götürdü hemen bakın 5 kaldı. Hangisi daha kolay? Bir de burada yani K daha büyük bir sayı olsa mesela K 14 olsa burada bunları çarparsak çok büyük sayılar çıkıyor. O yüzden bu yöntemi kullanırsak daha da kolay bulabiliriz. O zaman doğru cevap E deriz. Evet, aslında 3 muhteşem soruyla başladık. Diğer serimizde de hep artı bir soru daha çözdük biliyorsunuz. Hani seriyi bozmayalım. Konu başlığı 3 muhteşem ama hep 4 soru çözdük diğerlerinde de. Bu da adeti bozmayacağız. Bakalım arkadaşlar. Yine bir ikili orantı vermiş. X, X, Y, Z, T. Evet. Şimdi bu soruda ne yaparız? Bakın bu aslında biraz da yeni nesil soru diyebiliriz arkadaşlar bu soruda.
Değil mi? Burada yine K mantığını kullanabilirsiniz. Ama oradan ne çıkar? Biraz bizi zorlar arkadaşlar. Çünkü bakın şöyle diyelim mesela. X bölü Y eşittir Z bölü T eşittir K dersem. Hadi bunun altına 1 koysak X KY yapar. Z KT yapar. Y'ine koysak bakın KY yapar değil mi? X KY'ydi ya. Y parantezini alsak K eksi 1 yapar. Aynı şey burada da var değil mi? Z KT yapar. T parantezini alırsam K eksi 1 yapar. Yani orada tıkandık. Tıkandık. İşte orada tıkandık. O zaman aslında başka bir yol izlemek gerekiyor. Şimdi oran orantı özellikleri diye bir kavramlar vardı. Bir sürü yani şeyler vardı. Belki hatırlıyorsunuzdur. Şimdi ben sana bir elma verdim. Kardeşine bir elma verdim. Ne yapar? İkinizin de elma sayısı değişmez. Aynı olur. Veya tam tersi, senden bir elma aldım. Kardeşinden de bir elma aldım. O zaman ne yapmaz? Yine sizin toplam elma, her birisinin elma sayısı değişmez. Burada bakın şu x eksi y var arkadaşlar. Burada bir kurnazlık yapacağız. Bakın şöyle yapıyoruz. X bölü y ya. Bakın buradan eksi 1 çıkarıyorum sol taraftan. Ama o zaman ne yapacaktık? Hani bir elma almış gibi. Buradan da arkadaşlar bir eksi 1 çıkarırsak o zaman bu orantı bozulmaz. Ama bakın ne oluyor arkadaşlar burada. Bakın x eksi y bölü y oldu burası. Burası ne oldu arkadaşlar? Bakın z eksi t bölü z eksi t bölü t oldu değil mi arkadaşlar burası da? Hatırlar mısınız? Hani çok örnekler verirdik böyle. Hani hatta meşhur hep A bölü C ile verilir ya bunlar. Şu içler yer değiştirirse orantı değişmez değil mi? Yani burası B bölü D olurdu. Bakın bunu pek kullanmıyoruz ama bakın demek ki kullanacağımız bir soru geldi karşımıza. Evet. Belki 100 tane soru çözseniz belki bu özelliği hiç kullanmayabilirsiniz. Yani soruya bağlı tabii. İşte bazen de hiç böyle kullanmıyor özellikler böyle kıyıda köşede kalıyor, unutulup gidiliyor. Bakın değil mi? Bu özelliği biliyorsunuzdur. Aynı şekilde dışlar da yer değiştirebilirdi değil mi? O da aynı şekilde yani D bölü B eşittir C bölü A ne yapar yine? Orantı özelliğini korurdu.
Şimdi burada da arkadaşlar ona benzer bir şey yapacak. Bakın şu işler yer değiştirirsek bakın x eksi y, z eksi t belli ya. Bakın şurada yapalım. O zaman x eksi y bölü z eksi t eşittir. Şundan yer değiştiriyor. Y buraya geldi, t buraya geldi. Bize x eksi y vermiş. Kaç? 18. Sonra z eksi t'yi vermiş. 3. Bakın y bölü t'yi arkadaşlar bulduk. Hatta buradan da şöyle yazalım mı? Y bölü t 18 bölü 3'ten 6'yı bulduk. Tamam bulduk da. Bizden t bölü z'yi istemiş. O zaman ne yapacağız? Tekrar şu orantıya dönelim mi arkadaşlar? X bölü y eşittir z bölü t'ye. Bakın burada yaptığımız işlemi burada yapabiliriz değil mi? Z ve Y yer değiştirebilir değil mi? Arkadaşlar. Burada aslında şöyle yaparsak bakalım ne yapar? X bölü Z değil mi? Tabi burada aslında TZ'yi mi sormuş? X bölü Y. Bakalım. X bölü Z. O zaman yer değişse ne yapar arkadaşlar buradan? Soruda bir ufak değişik yapalım arkadaşlar. Şuraya X koyalım. Çünkü o zaman başka yöntem kullanmak gerekir. O da yapılır. O da yapılır ama yani sorunun konsepti gereği o biraz ters, yani daha farklı olurdu. Ama o biraz daha zor olurdu. Peki X bölü Z, bakın arkadaşlar bu da ne yapar? Y bölü T yapar mı? Yapar. Bakın bizden X bölü Z'yi istemiş. Soruyu ben değiştirdim, kusura bakmayın. Evet. Yani bakın bunlar yer değiştirirse bakın Y bölü T. Zaten ben Y bölü T'yi bulmuştum. Kaçtı? 6 idi. O da X bölü Z eşittir. O zaman ne yapar? X bölü Z de nedir? 6'dır deriz arkadaşlar. Doğru cevap Deniz deriz bu şekilde. Dersi burada bitiriyoruz. Diğer yine yeni konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.